Bursa Büyükşehir Belediyesi, Kuzey Makedonya'nın Üsküp Studeniçani Belediyesi'ne çöp kamyonu hibe etti. Tarım Peyzajı AŞ aracılığıyla temin edilen araç, Türk bayrağı ve büyükşehir flamalarıyla süslenerek Bursa'daki törenle teslim edildi.
Daha önce oraya gittiğimizde Büyükşehir Belediyesi olarak ihtiyaçlarını sorduğumuzda dediler ki bizim çöp aracına ihtiyacımız var. Bu konuda bize destek olur musunuz diye. Biz de elbette ki buradaki hemşerilerimize destek olmaya hazırız dedik ve işte o gün verdiğimiz sözü bugün yerine getiriyoruz ve yerine getirdik. Başkana aracı teslim ettik. İnşallah orada çöple ilgili sorunları ortadan kaldıracak bir yaklaşım içerisinde hizmetimizi de oraya götürmüş oluyoruz. Ata toprakları dediğimiz yadigar topraklar, o topraklarda bulunan tarihi ve kültürel mirasa da sahip çıkarak orada yine varlığımızı devam ettirme arzusundayız.
Aslında bu Balkan Komisyonu'nda ilk önemli faaliyetlerinden birisi. Başkanımızın da desteğiyle bizler de içerisindeyiz. Hep beraber tüm sivil toplum örgütlerimizle, iş insanlarımızla, fahri konsoloslarımızla Bursa'mızda faaliyetler, güzel hizmetler üreteceğiz.
Studeniçani Belediye Başkanı Azem Sadiku destek için Başkan Bozbey'e teşekkürlerini sundu.